Ben kendi burcuma inanıyorum. Yani
Balıklığa inanıyorsun. Mesafede olmak gerekiyor. Yani şey yapmak.
Ben de o yüzden evlendim. <laughs>
bütün burçlar benim başımın tacıdır yani. <laughs> Abi balıkların Allah belasını versin, ne diyeyim yani. Önce bir baktım, dedim olabilir yani, röportaj yapabiliriz tabii ki dedim. <laughs> Evlilik teklifi ettim.
Nişandan bir gün önce <laughs> evlilik teklifi ettim.
En son beş, on, on beş, yirmi, yetmiş beş, seksen, seksen beş dolar.
Para sayıyor.
Astroloji Mahkemesi'ne hoş geldiniz. Bu haftaki konuklarımız Halil Söyletmez ve Şeyma Eke Söyletmez. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çiftimiz balık ve yay burcu. İki uyumsuz burç, iki <laughs> değişken burç. Birisi ateş grubunun değişkeni yay burcu, birisi su grubunun değişkeni balık burcu. Bu iki değişken nasıl anlaşıyorlar? Bu hafta görelim. Şimdi burçlara inanıyor musunuz?
Ben inanıyorum.
Ne kadar inanıyorsun?
Yani işin arkasında sayılar olduğunu düşündüğüm, bir matematiği olduğuna inandığım her konu olduğu gibi astrolojiye de burçlara da inanıyorum o yüzden.
Kesinlikle bir matematik var.
Bir mantığı var yani.
Bence de bir mantık var. Sen inanıyor musun?
Ben kendi burcuma inanıyorum. Yani <laughs> aynen.
Balıklığa inanıyorsun. Abi şöyle, balık astrolojideki son burç, on ikinci burç.
Etkilediğine inanıyorum yani.
O yüzden bütün burçları içinde taşıyor. Yani senin inandığın şey balık şizofrenliği. Evet, hepsini kapsıyor. Yaylara inanıyor musun abi peki?
Yaylara inanıyorum. Eşim sağ olsun. Beni yaylara inandıran kadın.
<laughs> Başka yaylarla tanıştım.
Allah razı olsun. Ben inanıyorum tabii ki. Niye inanmıyorum?
Balıklarda o merhamet tarafı var. Yani karşılıksız verme olayı var.
Evet.
O yüzden balıklar hani benim de o noktada çok sevdiğim bir burç. Besliyorlar. Ha neyle besledikleri belli değil. Çünkü kendilerini de neyle besledikleri belli değil. Tamamıyla random, değişken yani. Hani iyi bir şeyle de besleyebilir seni, kötü bir şeyle de besleyebilir. Neyle besleyeceği belli değil. O yüzden balıklara hep bir mesafede olmak gerekiyor. Yani şey yapmak.
Ben de o yüzden evlendim. <laughs> Mesafeyi koruyabilmek için.
Hayır ya. E, bir de çocuk yaptım. <laughs> İyice mesafeli olsun diye.
<laughs> Çok iyice uzaklaş.
Ya şey ya, içlerine girdiğinde çünkü balıklar bir girdap gibi. Abi kendi bir girdap gibi düşünüyor musun bazen? Kendi kendinin içinde kendine kapılıyor musun böyle?
Evet evet. Düşün. Aynı fikir.
Peki insanları uzak tutabiliyor musun o noktada?
Tabii canım yani.
Yani o girdabın içine çekmeden hani
Ya hiç kimseye bir şey söylemediğim zamanlar da oluyor. Bazen eşime de söylemiyorum yani. Bir şey olunca o bana soruyor. Diyor ki senin bir şeyin mi var? Var var senin bir şeyin var falan filan diyor.
Bir şey mi var?
Yo diyorum gayet iyiyim ama o zaman Belki içimde neler neler var.
Bir şey olmuş oluyor.
Evet tabii canım.
Evet.
O, onu yansıtmıyorum.
Ben bunu tabii ki hissediyorum ama söylemiyor yani. Çok içine kapanık şeyleri var.
İçinde yaşamayı tercih ediyorsun.
Evet. Bir problem var hallederiz dediği zaman ya son dakikada olsa bir dakika önce de olsa halletmiş oluyor.
Gerçekten mi?
Bazen ben çok geriliyorum. Ben de böyle zamanında olsun. Hani bir problem varsa o gün çözelim.
Çat çat yap. Problem var, çat yapayım.
Hemen çözelim.
Yay, yay kafası hemen çat yapalım.
Evet yani enerjimiz var bunun için ve hemen yapabiliriz diye düşünüyorum. O da diyor ki sakin ol. Hani şöyle yaparız nasıl olsa halledebilirim.
Zamanında bekle.
Gözüyle baktığı her şeyi hakikaten hallediyor. Ben inanamıyorum nasıl olabilir diye. Onun bana verdiği bir güven de var. Yaparız diyorsa yapar. Onu biliyorum mesela.
Peki sen güveniyor musun abi yaya?
Ne? Ben her zaman güvenirim ya.
Neye güveniyorsun?
Bütün burçlar benim başımın tacıdır. Yani
<laughs> Buradan da vallahi herkese de.
Yalanlar. Balık yalanları.
<laughs>
güveniyorum ya. Bugüne kadar başıma hiçbir şey getirmemiş yani kendi eşimden yola çıkarak.
Hangi noktada güveniyorsun? Mesela hangi noktada orada arkanda olacağını biliyorsun?
Ya her konuda bütün kararlarımın arkasında ne yaparsam, ya yaptığımın yanlış bile olduğunun farkına varsa dahi o kararımın arkasında olduğunu biliyorum.
Yani şey yapabilecek. Şey yapmıyor yani. Bu ilişki nasıl bu hale geldi? Şu an sakin sakin birbirinize kendinizi bırakmışsınız falan. Yay balık çünkü çok zor. Nasıl tanıştınız?
Yani
Nasıl oldu? Nasıl devam etti?
Halil'in anlatmasını tercih ediyorum. Çok
Ya ben anlat
Evet, hiç konuşmadık.
merak ediyorum. <laughs>
ben anlatırsam değişik tanışma hikayemiz, Şeyma anlatırsa farklı bir tanışma hikayemiz.
Aynı olduğu gibi anlatırsam ben de dahil olup bozmam mesela.
Genellikle ben kendime çeviriyorum. Biz iki bin on dört yılında tanıştık. O zamanlar Şeyma'nın bir dergi çıkarma süreci vardı. Hem de gazetede bir yazarlığı vardı. Köşe yazarlığı falan yapıyordu. Röportaj talebi oldu. Ben de o zamanlar tabii yani Hovarda bir gencim yani. <laughs>
Rahat ol, hayatım geçti ondan.
Venüs'ü Koç bu arada.
Özür diliyorum. <laughs> Evet.
Hiç problem yok, devam.
Yani o, o zamanlar tamamen böyle hayattan kendini şey yapmış, tamamen kendi akışına bırakmış işte.
Eğleniyor sadece yani.
Eğleniyorum yani. Röportaj talebi olmuştu. Sonra o röportaj talebine gitmeden önce tabii ben bir balık olarak yani kiminle tanışacağımı, kiminle röportaj yapacağımı bilmek üzere Instagram'dan falan önce bir baktım. Dedim olabilir yani röportaj yapabiliriz tabii ki dedim. <laughs> Neden olmasın? Tabii Beşiktaş'ta bir yerde buluşmuştuk, röportaj yapmıştık. Sonra orada ben bir etkilendim, yalan yok. Ama tabii etkilenme sürecim şey değil.
Aa, hayatımın aşkı işte evleneceğim falan, tamam bu ya artık bundan
Bundan sonra.
<laughs> Tamam abartma, anladık değiliz.
sonra şey.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ama orada da tabii sinyallerini veriyorum falan. Ben şey diyorum. İlk buluşmamızda hatta o gerçekten. İşte ya ben artık düzenli, işte röportaj sorusu soruyor. Ben de diyorum ki işte ben artık düzenli ilişki istiyorum. Ya artık düzene sokmak istiyorum hayatımı falan.
Çok özür dilerim. Dergi Edebiyat Dergisi.
Tabii.
<laughs> Sorular bunlarla ilgili, Halil bana ilişkilerini anlatıyor. on beş dakikalık ses kaydı iki buçuk saat falan oldu. Ben de içimden diyorum ki bitse de gitsem ne konuşuyoruz şu an falan diyorum. Evet.
Abi Venüs Koç tavlamaya çalışıyor çünkü orada, anladın mı? Düşünme, koçların böyle bir açgözlüğü var hemen. Aa güzel kadın. Hemen şey yapayım. Kendimi belli edeyim orada. Venüs de aşkı yaşama bu noktalardaki.
Hmm.
Orada balıklıktan değil koçluktan geliyor. Sallayayım yine de koçlara.
Ee, bundan kaynaklı hemen güzel bir şey gördü.
Hmm.
Kendine istiyor.
Evet.
Benim olsun.
Ama sonrasında tabii benim girişimlerim oldu. İşte buluşalım falan, neredesin? Yürüyüş yapalım falan. İşte gittik bir yerlere, oturduk, bir şeyler içtik. Sonrasında ben sürekli arıyorum, mesaj atıyorum falan. Derken işte o flörtleşme döneminden sonra sevgiliye evrildiğimiz zaman artık tamam sevgili olduk. Hatta ben dedim ki ona, biz dedim iki üç hafta içerisinde ayrılırız. Ben senden ayrılırım, bilgin olsun dedim. Çok fazla.
Niye böyle bir şey dedin abi?
Abi balıkların Allah belasını versin, ne diyeyim yani. <laughs> Kendi düşüncem artık bilmiyorum. Orada öyle bir şey söyledim.
En, en uzun ilişkim benim diyor şu sıra böyle sürüyor. Bir hafta iki hafta diyor.
Aynen.
Senle de ayrılırız falan diyor.
Yani net oldum orada yani. Sonra yarın öbür gün bir şey olunca demesin niye böyle böyle diye. Sonrasında zaten iki buçuk üç hafta sonra ben bana sordu. E yani ayrılmayacak mıyız, ayrılmıyor muyuz falan filan diye dediğinde yok dedim yani devam, şu anda herhangi bir problem yok. Tabii o sevgililik sürecimizde sürekli bir çatışmalarımız oldu. Yani çok.
Evet, yani gerçekten bahsettiğin gibi hiç ortak yanımız yok.
Evet.
Hoşlanmıyoruz. Buluşma yerimiz bile kavga haline dönüşebiliyordu yani. Ben daha böyle sa- sessiz sakin yerler tercih ediyordum. O biraz daha farklı. Oralarda falan çatışıyorduk. Bir yandan diyorum ki çok iyi bir insan, ne kadar tatlı falan. Bir yandan diyorum ki ya manyak mıdır nedir?
Seviyor mu, sevmiyor mu, ne yapıyor bu?
Heh.
Hani niye böyle yapıyor, niye şu an konuşmuyor, ne yapacak, gidecek başka birini mi bulacak, geri dönecek mi? Yaşattın bunları çok fazla.
Çok çok yani zirvesine <laughs> kadar.
Sinirlendim mi şu an biraz?
Önceden sinirleniyordum. Şu an gülerek anlatıyorum. Şu an bir problem yok. Ama anı yaşarsam şu an sinirlenebilirim.
Acayipti ya. Sonrasında zaten dönem dönem dolunay falan olunca ben böyle
Bunu anlatmak istiyorum özür dileyerek.
bir şey yapıyorum yani.
O dolunay görünce benden ayrılıyordu. Birkaç kere böyle bir şey oldu. En son ayrılmamızda da abartmıyorum. Bir kış ayıydı, bir dolunay vardı. Hangi dolunay artık bilmiyorum. Kar yağıyor hafiften de. Hava benim çok hoşuma gidecek bir hava. Aynı zamanda çok gerildiğim bir hava. Çünkü dolunayı görünce biliyorum ki hayır benden ayrılıyor. <laughs>
<laughs> Sebebi neydi abi her şey yolundayken hani böyle?
Hiçbir neden ortada yokken gerçekten öyle bir ara ara ayrılma durumlarımız olmuş. Yok canım, hayır, zaten ayrıldıktan sonra da ben yazıyordum zaten.
Evet, ne oluyordu gerçekten ya?
Hani
Tamam ama niye ayrılıyordun işte bu, bu sorunun cevabını ben merak ediyorum. Bence insanlar da merak ediyor. Balıklar bunu yapıyor. Çünkü balıklardan nefret ediliyor şu an balık erkeklerinden. Çünkü balıklar böyle şeyler...
ayıptır arkadaşlar. <laughs> Bu kadar da üstümüze gelmeyin.
<laughs> Haksız.
Ama sonrasında evliliğe giden yolda kafaya koydum ben, dedim ki evleneceğim dedim. Tamam bu
Ne oldu kırılma noktası? Ne yaşattı o kırılma noktası?
En son ayrıldıktan sonra değil mi? O zaman biraz daha iki hafta değil, bir, bir, birkaç ay sürdü yani en son ayrılığım.
bence.
O dolunaydan sonraki işte o uzun süren en son ayrılıktı.
Aa.
Bu arada ayrılırken de seni seviyorum falan diyordu. Ya ayrılıyorsun madem niye seni seviyorum diyorsun?
Ay deme deme yani.
Deme.
Ama en son ayrıldığımızda işte sonra ben yani hayatın boş olduğunu ve birlikte geçirdiğimiz vakitlerin çok değerli olduğunun farkına vardım. Hatta biz Normalde iki bin on altı yılında falan evlenecektik. Aileme falan söyledim işte, dedim ben evlenmek istiyorum falan. Tabii bizimkiler biraz daha ataerkil şey olduğu için önce abin evlensin ondan sonra sen evleneceksin falan filan. Yine bekleme sürecimiz olmuştu. Şimdi evlenme teklifi edeceğim sene iki bin on altı falan ve aklıma da çok güzel bir evlilik teklifi gelmiş.
Hikaye.
Müthiş bir organizasyon işte yatlar matlar işte helikopter falan bilmem çok güzel bir yerde yemek falan. Ya normalde böyle bir şey çok şey yapmam ama olmuşken de en iyisi olsunun kafasındayım.
Hı hı.
En güzeli olsunun düşüncesindeyim. Organizasyon sahibiyle falan filan konuşuyoruz. Abi dedim bak ben evlilik teklifi edeceğim işte şu gün falan. Cumartesi miydi neydi işte her şey hazır mı falan. Hazır arkadaşım, hiçbir sıkıntı yok falan. Lan işte cuma oluyor, adamı arıyorum, adam cevap vermiyor. Yarın evlenme teklifi edeceğim falan. Ben de ama sinyalini veriyorum hani.
Bana da diyor ki yemeğe gideceğiz. Hani bu şey demek. Sen hazırlan, evlilik teklifi geliyor demek.
Aynen.
Zaten arkadaşlarına da söylemiş. Bana zaten çıtlattılar. Sen hani ona göre işte hazırlığını
Tabii.
Git.
yap. O gün evlenme teklifi geliyor diye. Bana da diyor ki evde bekle. Akşam yemeğe gideceğiz diyor. Ben de evde bütün gün ne yapıyorum? Hazırlanıyorum.
Tabii ben sürekli işte şey yapıyorum, arıyorum. Organizasyon sahibi açmıyor telefonu. Mesaj atıyorum. Abi bak yapma işte bilmem ne, sana ulaşmam lazım falan. Arıyorum, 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 açmıyorum. Ben işte o planladığım organizasyonu yapamadığım için evlenme teklifini o gün etmedim. Yani
Balıklık.
Şok oldu.
olmadı.
Romantik bir şeydi çünkü.
Evet, anladın mı?
Tamam mı? Romantik olması gerektiği gibi olmasını istedi.
Aynen.
Yay umursamaz, tamam, nasıl olan olaya bakar, tamam, oldu mu oldu. Tamam, güzel geçti. Rezillik mi oldu işte, tamam, o rezilliği yaşayalım, yine mutlu olalım. Ama şöyle bir şey var. Balık şimdi onu yaşatırsan balığı zorlayıp balık ondan on sene sonra da geçmişe döner. Orada o rezil olmuştu. Keşke olmasaydı. Keşke düzgün şekilde, keşke hayalimdeki şekilde gitseydi diye onu kafaya takar. Tamam, yay kafaya takmayan bir burç ama balık da bunu kafaya takan bir burç.
O evlilik teklifi olmadı. Sonra iki bin yirmi yılında bir ek evlilik teklifim oldu.
Benden teyit bekliyor. Bir yandan da gözüme
O ev, <laughs> tarih konusunda. İşte o ev, en son evlilik teklifimizde ben zaten onu da nişan günümüzde mi yaptım? Nişan günümüzden bir gün önce mi yaptım?
Abi dört sene mi bekledin istediğin teklifi iki bin on altıda yapamadın mı?
Hayır işte evlen. Abi şimdi evlenmedik.
Evleneceğiz. Nikah var, tarih belli.
Tamam mı?
Ertesi gün nişan var. Nişandan bir gün önce <laughs> evlilik teklifi etti.
Evlilik teklifi ettim.
Ben dedim ki artık etmeyecek. <laughs> Ya demin de dedi ya.
<laughs> dört sene geçmiş.
Ama şimdi zaten evleneceğiz.
Aynen.
Nişanlanacağız.
Mantıklı.
Aileler konuşmuş. <laughs> Tamam mı? Ya zaten kabul edecek. <laughs> Yani o kafadayım. Ama e, yalan yok. Güzel bir evlilik teklifiydi.
Güzeldi evet. Ben sevdim.
İlk buluştuğumuz yerde, ilk daha doğrusu e, ben itiraf ettiğim yerde, çok da güzel bir manzaralı yerde, yine oraya gidip o masaya oturup orada sade bir evlenme teklifi ile.
İtiraf ettiğini.
Balıkla plan yapılmaz uzun vadeli. Onu söyleyeyim. Değişken burç, biraz önce de bahsettim. Duyguları sürekli değişen bir burç. Bugün hissettiği duyguyu yarın hissetmeyebilir. Ondan kaynaklı uzun vadede plan yapmaz. Yay da canı bugün istediği şeyi yarın istemez. O da değişken bir burç. Ondan kaynaklı planları son dakika yapmanız bana çok mantıklı geldi.
Neler yaptınız mesela? Son dakika tatile mi çıkıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Bahsetmek ister misin? Mesela balayını anlatsın. <laughs> O yeteri kadar yani her şeyi belli edebilecek bir hikaye.
Evet. Balayında bir şeyimiz belliydi işte. Uçak gidiş dönüş biletlerimiz belliydi.
Otel motel hiçbir şey.
Onun dışında hiçbir şeyimiz belli değildi. Ne otel, ne gideceğimiz yer, ne kalacağımız yer. Amerika'ya gittik işte balayında. Yani her şeyi son dakika ya gidelim orada nasıl olsa buluruz falan filan kafasındayım. Belliydi.
Uçaktan indik, dedik, dedim ki evet ne yapıyoruz dedim, bilmiyorum dedi. Havaalanında yarım saat bekledik ne yapsak acaba <laughs> falan diye.
Evet. Orada da aslında kalacağımız, edeceğimiz yer belli değildi.
Hiç belli baştan değildi. Ya ben macera kısmını seviyorum işin. Eğlenceli oluyor. Bir ton hikaye birlikte anlatacak. Varım, hepsine okeyim ama bir yandan da düğünden çıkmışsın hani gelin başıyla falan iki gün gezdim ben, anladın.
Evet, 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 evet.
Duş falan almam lazım mesela öyle.
Benim
Sonra zaten Miami'ye giderken de orada da bir planımız, programımız yok derken benim arkadaşımın orada bir evi vardı. Onunla görüştük. Ya dedi benim evim boş. İsterseniz orada kalabilirsiniz. Hiç uğraşmayın otel motel falan. İyi tamam dedik. Gittik. İki hafta falan orada kaldık. Arkadaşımızın evinde kaldık. Sonrasında zaten orayı keşfetmeye başladık.
Plan programsız gidilir mi New
Kesinlikle.
Kes.
York'a, Miami'ye?
Gidilir abi yani.
Bence daha da iyi olur gidilirse. Öyle planlı yapınca sabit olacak. Gideceğin yerler belli olacak ve böyle maceralar, hikayeler biriktiremeyeceksin. O kadar fazla hikaye birikti ki.
New York'ta biz Times Meydanı'nda işte sürekli işte Mickey Mouse falan değişik bir e, aynen.
Sevimli kahramanlar var işte kostümlü.
E, orada işte şey yapıyorlar, para topluyorlar, işte fotoğraf çekiyorsun, para topluyorlar işte ben de.
beş ya da on dolar veriyorsun. Onlarla fotoğraf çekilmek için. Kendi telefonunla.
Hı hı.
Aynen. Ondan sonra dedim yani biz de burada bir şey yapabiliriz ya dedim. Orada hemen bir tane üç şişe bir top diye bir şey kurduk.
Bizim klasik oyunlar var ya.
Aynen. Times Meydanı'nda. Hatta dedik orada bunu çekelim içerik işte YouTube'a koyarız falan. Onu da çek yani çektik ama koymadım yani.
Keşke koysa, çok komik.
Evet. Bir anda dedik ki işte üç şişe bir top, üç şişeyi koymuşuz. beş dolar veriyorlar atmak için.
Hı.
Eğer devirirse biz onlara on dolar veriyoruz.
Ha evet doğru aynen böyle bir şey.
Öyle bir konsept. Abi.
Yanımızda da birileri var. Durumu anlatan böyle bağırarak söylüyorlar.
En son beş, on, on beş, yirmi, yetmiş beş, seksen, seksen beş dolar.
Para sayıyor.
Balık babası nasıl bir baba?
Mükemmel. Bak her şeyine kusur bulabilirim. İlişkimizde bir şu, şöyle mi olsaydı diyebilirim. Arkadaş yönümüzde şöyle mi olsaydı diyebileceğim bir şeyler vardır mutlaka ama babalık konusunda gerçekten yok. Çok tereddütüm vardı, çok endişem vardı. Acaba nasıl olacak çocuktan sonra diye.
Ne hissettiriyordu ki yani? Niye endişen vardı?
Yani acaba vakit ayırabilir mi ona diye. Çünkü ben bana bazen vakit ayırmadığını düşünüp üzülüyordum. Aynı şeyi işte kızım da hisseder mi? Ona da vakit ayır, ayıramama gibi bir durum olabilir mi? Nasıl bir baba olacak acaba? Çok aşırı endişem vardı. O kadar beni mahcup etti ki şükürler olsun. Ya o kadar iyi bir baba ki baba saati var. İşte benim bir şey söylememe gerek yok. Ben ne yapıyorsam bir anne olarak aynı şeyleri bazen fazlasıyla Halil de yapıyor. Gerçekten mükemmel bir baba. Ya bir...
Teraziyle iyiyiz abi. Teraziyle anlaşıyoruz.
Teraziyle balık iyi. Teraziyle yay da iyi.
Hı. Evet, evet.
Daha iyi hatta. Teraziyle balık da birbirinin benzer burçları yine antisya burçları. Bundan kaynaklı şey Birbirlerinde benzer özellikler olduğu için ortak noktayı bulabiliyorlar. Aynı elementten veya yakın elementten olmasalar da.
Yani gerçekten e, dünyanın en iyi annesi diyebilirim.
Dinlemek.
Yani her şeyine koşturan, her şeyle ilgilenen ve üzerine düşen, tamamen çocuğun istekleri doğrultusunda hareket eden ve gördüğüm kadarıyla da her şeyden önce çok iyi bir arkadaş kızıyla beraber.
En sevdiğin ve en nefret ettiğin özellik ne Halil'de?
En sevdiğim merhametli olması. Onu söyleyeyim.
Balık özelliği.
En sevdiğim o. Gerçekten yani çok uç şeylere bile bize normalde hani zaman sıkıntısı var diye söyledik ya, mesela bir zaman üşenir bir şey yapmaz gibi söyledik ya, mesela o yolda geçerken mesela bir kedi gördü işte ya da yardıma muhtaç birini gördü, bir şey yaptı, hemen durur, ne yapması gerekiyorsa yapar, o zaman üşenmez mesela.
Hı hı hı.
Sevmediğim huyu da ne olabilir, hangisini söylesem falan diye.
En sevmediğini, en seni deli eden yay deli oluyordur zaten.
<laughs> Hangisi? İletişim ya. İletişim, evet.
Yani anlayışlı olması benim için en sevdiğim özelliği her şekilde, her şeyde.
Her duruma anlayış.
Aynen. En sevmediğim özelliği de işte bazen anlatıyor, çok anlatıyor. Yani detaya giriyor.
Çok
Gereksiz detaya giriyor
<laughs>
Bunu ilk defa duyuyorum, rahatsız olduğunu.
Abi birbirinizi sevmediğiniz özellik aynıymış, farkında mısınız şu an?
falan.
Onun hiç konuşmaması, senin çok konuşman.
Evet. Böyle mi, denge mi oluyor acaba böyle?
Evet.
Yo, dengesizlik ya.
<laughs> Peki Halil başka bir burç olsun ister miydin?
Yani diğer burçlarla nasıl olur bilmediğim için özellikle şu burç olsa nasıl olurdu? Yani belki hakim olsam belki diyebilir miydim?
Ne bileyim, duygusallığı biraz daha az olsaymış, işte şunu az olsaymış.
Bilmiyorum ki ya. Yok ya, ben şu an gerçekten çok memnunum ya. Gerçekten süper geliyor bana her şey şu an. Gerçekten çok ciddi söylüyorum.
Süper.
Hı hı. Şu an gerçekten biz çok eğleniyoruz. Her şeyden önemlisi çok yakın arkadaşız. Ne bileyim beraber işte FIFA'da oynuyoruz.
Yay dengesizliği, biraz önce de sıkılıyorum heriften diyordu.
On, ama onları da seviyorum mesela. Sıkılmayı da hoşuma gidiyor mesela.
<laughs>
Onları böyle dert etmiyorum kafamdan. Sitem edip canımı sıkan konuları kafamda dert etmiyorum. Onlarla eğlenmeyi tercih ediyorum. Mesela FIFA seviyorsa, işte bir şey yapıyorsa ben de öğrenip onunla oynamaya çalışıyorum mesela. Oynuyoruz beraber. Bir ara P U B G oynuyorduk sabahlara kadar.
Karar, balık yay ikilisi çok uyumlu bir ikili değil. Çünkü alakasız iki burç. Yeterince zorlanırsa, yeterince emek verilirse her ilişkinin olabileceğini, bir şekilde e, yürütülebileceğini de bu programda görmüş olduk. Hep uyumlu uyumlu çiftler buraya, uyumlu uyumlu burçlar gelip de hani biz yapacağız, yapamayacağız noktada olmak zorunda değil. Zor bir şey de başarılabiliyor. Kolay bir şey de başarılabiliyor. Önemli olan yürüyor mu, yürümüyor mu? Yeterince zorlarsanız balık ve yay ilişkisinde yürütebilmek mümkün. Astroloji Mahkemesi'nin bu haftada sonuna geldik. Çiftimizi nasıl buldunuz? Yay balık ilişkisini siz tavsiye ediyor musunuz? Beğendiniz mi? Balık erkeklerinden ne kadar nefret ediyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü balık erkekleri bu kadar harika ve pozitif değiller. Yay kadınları asla değiller zaten. <laughs> Olumsuz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Her şey bu kadar pozitif olmamalı. Haftaya görüşmek üzere yeni bir bölümde.
Şunu merak ediyorum. Bunun bir astrolojik karşılığı, bir mantığı var mı? Ayrılırken...
Şizofren
<laughs>
karşılığı bu.
Karşında bir şizofren.
Yok yani, anladın mı?
Hala mantık arıyorum.
Ya mantık da yok.
Farkında
Duygusal mantık da yok. Hani şey de yok. Normal fiziksel bir mantık da yok. Duygusal bir mantık da yok. Olay örgüsü de yok. İçinden de gelmemiş. Ne olduğunu da <laughs> bilmiyor. Anladın mı? <laughs> Ayrılmış yani çat diye.